Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre, Minecraft Create Ultimate Selection 4. bölümüyle sizlerleyim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bölümde arkamda gördüğünüz şu odun farmını yapmıştık. Bunu ileride upgrade diyeceğiz. Bunun üstüne bir de konuşlandırıcı koyacağız. Konuşlandırıcılar da otomatik gidip kendi fidan ekecek. Şu anlık böyle. Konuşlandırıcı yapamadığımız için. Bu bölümde şöyle sağlam bir maden yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi <laughs> Vein mining'imizi ayarlamıştık. Böyle bir üstümü bırakaydım iyi olurdu ya. Üstüm çok dolu olmuş. Burada da hiç yer kalmadı. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Kırılmaz güç burada var. Kırılmaz güç de istiyordum. Kırılmaz gücü de şöyle koyalım. Ateş koruması 3 var ama ateş koruması 3 rahatlıkla çıkartırız. Kırılmaz güç. Buna verimlilik ve servet istiyorum. Verimlilik 3 ve servet olursa gerçekten çok güzel olabilir. Tadından yenmez. 3 tane zümrütümüz var. Ne yapabilirim 3 tane zümrütle? Hiçbir şey yapamam. O yüzden zümrüt kasmam gerekiyor bir şekilde. Zümrütü de çubukçu yaparak kasabiliriz. Başka nasıl kasabiliriz? Aslında bir tane de buğday farmı falan bir şey yapsak güzel olabilir ama şimdi gerek yok buğday farmı. Biz çubukla halletmeye çalışalım. Bir uyuyalım. Bu bölümü madende geçireceğim. Yani biraz maden yapmak istiyorum dediğim gibi bir şey bakmak istiyorum. Hammer. Hammer var mı? Balyoz mu denir ona? Evet, balyoz. Kaya balyoz. Bunlar burada yapılıyor. Balyoz. Tac istiyor. Çekiç başı istiyor. O ne? Ha, arıymış. Haber cesur. Seni de götüreyim mi lan yanımda? Götüreyim seni de. Sen şöyle et yiyor musun? Senin canını azaltmam lazım. Bir tane vursan... Neyse, vurmayayım sana şimdi. Dur, senin ismi Kurt değil de Cesur yapalım ya. Benim isim etiketlerim vardı.
Cesur. Al cesur. Ya şimdi otuna da başlayacağım ha. Çubukla dediğim gibi hallederiz o işi. Sen bir durur musun bir iki dakika? Şunları alayım ben, ekerim sonra tekrar. Ne kadar odun Oo. Hepsini verebiliyorsam ver. Buralarda var mı odun? Yok, tamam. Devam et. Abi illa kendi elimizle tıklamamız gerekiyor. Ah, devam et. Sonra bir de şöyle ekelim. Buradan geçecek misin? Buradan geçmeyeceksen bunu kaldıralım. Tamam, geçiyorsun, güzel. Sen halledersin artık buraları. Çubuk. Bir de zümrüt sıkıntısını da hallederiz. Benim tabii bir okçu masası yapmam lazım. O kadar gördük almadık. Yaparız. Ben onları yapayım. Sonra şu köylülerimin olduğu yere gideceğim, şuraya. Orada takılacağım. Hatta yanıma giderken biraz da yatak yapayım. Şu üstümü ama ben bir ilk önce boşaltayım. Evet, bu Waystone'u buraya koydum. Işınlanabiliriz artık. Şuraya bir gidelim. Burada okçu masaları var mı? Şunları da almamışım. Ayıp etmişim. Sadece madenlerde mi işe yarıyor? Dalga geçme. Ha, bu Vein Mining sadece madenlerde işe yarıyor. Anladım. Okçu masası almaya geldim. Ya, o ışınlanmayı da göstereyim dedim size. Okçu masası alıp geri gideceğim buradan. Ulan burası ne böyle? Allah çarpsın yeni gördüm burayı. Oğlum burada spawner mı çıkar? Köyün hemen yanında spawner bulduk lan. Vay anana avradına. AFK farm. Hadi yapabilirsin. Hadi ölme. Ölme. Şunu şunu yapamadın ya. Abi birazdan bize de salça olacaklar. Bunları alabildiğimi alayım diyecektim. Alamadım hiçbirini. Çıkardım. Verimlilik 5'imiz hazır. Şimdi sırada onarım ve servet 3 var. Bu iki köy şeyde büyüğü de şu iki yavru köylüden alırım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Servet 3, onarım ve verimlilik 5. Hepsi tamam. Verimlilik 5'i bastık. Onarımı bastık. <clears throat> Serveti basamadık. 21 level istiyor. Level Bunu 21 level hızlıca maalesef yaparım aslında. Gideyim çubuk satayım. <laughs> 21 level yapmaya çalışayım. Şimdi madene inme zamanı işte. Ben buraya gelmiştim zaten az önce etrafta dolaşırken. Şurada da bir şey gördüm. Onu göstermek istiyorum. Bakın. O ne hocam? Sorması ayıp. Kalkanımızı elimde tutmak isterdim ama şu anlık şöyle olsun. Elime şunu alayım. Parlaklığı fullledik mi biz? Parlaklık full değilse fullleyelim. Çünkü gözükmüyor. Parlaklık full aslında ama. Bu kadar oluyor. Ben hızlı hızlı sizi keseyim ben. Bak Create'in şeylerini almıyor. Ananı ne vurdun lan? Benden de fazla vurdu adam. Onun elinde bak bir şey vardı. Keşke düşürseydik onun elindeki şeyi. Kesin çok güçlü bir şeydi o da. Orada spawner var. Oradan geliyor onlar. Benim o spawner'ı kapatmam lazım hemen. Tamam. Kapattık. Bu ne lan? <laughs> Allah'ım modu o kadar güzel yapmışlar ki ama sizi ilk önce öldürmem lazım. Oku kim attı lan? Şuna vursanıza. Bak sana vurdu. Koş. Öldür onu. Bayağı fazla alınacak şey var. Yani ilk bölümde yaptığımız maden bizi bayağı götürebilir. Neyse ben videoyu almayayım şu madenleri. Daldım gidiyorum ben iyice. Of.
Aldım gidiyorum iyice vallahi o kadar fazla. Ha şuna da bakalım beraber. Ondan sonra ben tek başıma yapmaya devam edeyim. Ne veriyorsun? Elmas bir servet 4. O servet 4 mü? Ayda elmas kazma ve servet 3 istiyorsun. Ay yaparım. Hatta elmasım yok ya. Ne yapıyorsun? Yaparsın oğlum Emre. Bok yaparsın. Kaplumbağa yumurtası 32 tane kırık taşı zümrüt veriyor. Oğlum, bir tane şeye al al babacım al al, altınım yok. Çürük etim varsa al. Al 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 al. Adamsın lan. Takıl buralarda. Kaçma bir yere bak. Oğlum çok iyi mod. Allah çarpsın çok iyi mod. Böyle keşke başına oturup saatlerce oynayabilsem ama o kadar fırsatım olmuyor maalesef. Neyse ben gördüğüm madenleri alırım daha sonra. Bir buraya beraber girip keşfetmek istiyorum. Ama o kadar çok şey var ki almadan da yapamıyorum. Evet. Neymiş bakalım burası? Tamam ver. Ver. Lazım olur ver. Bu odada bir şey var mı? Yok. Aşağı doğru gidiyor. Ya üstüm mü doldu yine Allah'ım. Allah be her şeyi. Bu kafaları da toplayalım mı? Ya toplamaya gerek yok. Zaten evimiz yakın. İstediğimiz zaman geliriz alırız. Burada bir adet sandık var. Ver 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 ver. Buralar boş. Bunları alayım. Burası boş. Başka bir şey yok değil mi buralarda? Yok hayır. Buradan ilerliyor burası. Evet ilerliyor ve ileride şeyler de bu normalde duvarın içinde çıkması lazımmış ama dışında çıkmış. Yani mağaranın içinde çıkması da gerekiyorken büyük bir mağaranın içinde oluşmuş. Gel dedim. Direkt gel, hiç kaçırmayın beni, direkt gelin. Çabuk spawnerları kapatmam lazım.
Böyle bile koymuşlar lan. Ne bu? Canavar zombi şeymiş bu da. Buradan geldik zaten. Burası bir yere gitmiyor. Şurası değil. Burası mı gidiyordu? Yo, neresi gidiyor? Buralar niye gitmiyor? Buralar bu kadar. O zaman tamam, burası. Ha, elmas balta bulduk. Ananı. Lan bu ne? Ananı. Elinde iskelet tutan zombi ne ara? Aman zombi diyorum. Elinde iskelet tutan zombi ne? Elinde kılıç tutan iskelet ha. Elinde iskelet tutan zombi dedim, <laughs> anasını satayım. Modlu dünyasında her şey olabiliyormuş gerçekten, onu gördüm. Şunu kapatmam lazım, tamam. Sen bana vurma vallahi öldürürsün beni. Ben öldürene kadar o. Yine üstümde oldu. Allah'ım yarabbim. Bunların demir kılıcı o kadar fazla vuruyor ki benimki az vuruyor yani. Anlamadım ben bu işi. Buralarda başka bir şey yok değil mi? Yok. Burası da bu kadar. Buradan böyle buraya gidiyor. Buradan bir yere gitmiyormuş. Tamam, buradan girdik. Burası bir yere gitmiyor. Burası bir yere gitmiyor. Burası bir yere gitmiyor. Sandık mı burada? Ne olduk? Ya loot'u da öyle aman aman çok bir şey vermiyormuş açıkçası ya. Çok dolu. Gerçekten çok dolu üstüm. Çanta olmasa 10 kere geri çık yapardık gerçekten yeryüzüne. Direkt şurada gördüğüm yere de gideceğim. Sonra ben maden yapmaya devam edeceğim. İlk önce gidip hemen şu spawnerları bir... Eyvah. Eyvah. Bu ne lan?
Adamın zırhına bak. O zırhtan bir tane düşürsene bana ya. Lan düşürmedi hiç şerefsiz. Sen bana bir blok ver. Ben oradan yukarı çıkmam lazım çünkü. Bu spawnerları kapatabileyim. Tamam. Şimdi rahatız işte. Eyvah eyvah, daha çok bir sürü spawner var. Sen gelme. Minecraft dünyasında en sevmediğim canlı yavru zombidir. Elinde dikenler var. Vurdum, bana yansıyor. Bunda var. Yuh be lan, şurada kaç tane şey öldürdük. Yaratık öldürdük ulan. Yeter artık, çıkmayın. Direkt kırdım da yani. Yani kırdım derken <clears throat> meşale de koydum. Bak burada da varmış. Oo, buradan yukarı gidiyor. Oo. Orada da var. Bir yerlerde de var. Başka yerlerde var mı? İlk önce spawnlara bir bakayım. Ondan sonra keşfedeceğim de. Ha, burada da var. Hala gidiyor buradan. Buradan böyle bir yere bağlandı. Buranın devamı yok değil mi? Yok. Oğlum niye hiç sandık koymamışsınız lan siz buralara? Tam buranın devamı yok. Niye o ses geliyor orada? Vein Miner yok. Vein Miner Create'de işe yaramıyor. Onu nasıl düzeltebilirim acaba? İyi olmamış o.
Burası tamam. Şurada bir yerden yukarı çıkıyordu. Hiç sandık koymamışlar ama buralara. Ayıp etmişler gerçekten. O kadar ayağına emek verip ben bakıyorum buralara. Nerede? Spawner'ın nerede? Bunun içinde değil mi? Burası aşağı gidiyor. Burası aşağı gidiyor. Burası aşağı gidiyor. Burası aşağı gidiyor. Burası daha yukarı gidiyor. Bak. Digging diye bir şey verdi. Mesela değmez, anladınız mı? Videoyu boşu boşuna uzatmanın bir manası yok da hani şey kalmasın diye yine bakıyorum. O yukarı çıkıyor lan burası direkt. Aklımız kalmasın diye bakıyorum sırf. Yoksa bir şeyim olduğundan değil. Merakım olduğundan değil. Çünkü verdiği loot'u gördüm. Pek bir şey verdiği söylenemez. Boş verin. Vallahi boş verin. Hiç değmez bu eziyete. Ben maden yapayım. Çünkü video gittikçe uzayacak. <laughs> Bu benim için bu sefer iyi olmayacak. Ne verebilir en fazla yani? Şu anlık tamam. Bir boss odası gibi bir yeri varsa tabii onu bilemem ama gördüğüm kadarıyla yok şu an. O yüzden benden fayda olsun. Ya direkt madende başlatsaydım bölümü olurdu yine ama ya orada da var ya. Bir sürü zombi spawnlarımız var. İşte al sana XP farm. Ben maden yapayım. Gördüğüm her şeyi alacağım. Üstümde olana kadar madendeyim. Ya ulan ya. Ne bak elinde senin güçlü bir şey var. Ne var düşürsen? Başka zaman düşürürsünüz. Şimdi düşürmeyeceğiniz tutuyor. Daha derinlere indikçe ortam müziği bayağı gerginleşmeye başladı. Gerici bir ortam var etrafta. Biraz şey yapmıyor değilim hani. Ben şunları hatırladığım kadar <laughs> bu ejderha mejderha bir şeydi. Sese bak, sese sese sese. Çok fena tırsın. İnşallah buralarda ölüp kalmayız. Ha, elmas.
Bakın 0 tane elmasım var üstünde. Aldım 8. Güzel. Oo! Kılıç kırıldı. Eyvah. Oğlum ben aynen gidin ona vurun. Size vurdu yine. Salak. Kılıcın kırılması iyi olmadı. Üstünde kılıç var mı? Var Allah'tan. Tabi bunun da canı F3'e yapalım. 0 lan canı bunun da Allah'ım. Neyse. Elmas bulmak için biraz daha aşağılara indim. Çok fazla maden koymuşlar gerçekten. Hani moda oynarsanız eğer maden konusunda hiç sıkıntınız olmaz yani. Öyle diyeyim. Ne oldu lan? Lorit aldık herhalde o yüzden. Ha, kırıldı bile. Neyse biraz daha gezineyim bakayım ben. Hayda. Orada ne var öyle? Oğlum yine üstümde oldu Allah'ım. Oha! Oha! Netherite zırhlı. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyor olmalısın. Hadi zırhından bir tane düşür be. Nerede düşüreceksin? Anasını satayım. Nerede bizde o şans? Ya Allah'ım bir gidin la. Alın beni rahat bırakın. Oraya gidip rahat rahat ne var diye bakmak istiyorum. Oo, önceden birileri burada kalıyormuş. Hadi lan güzel bir şeyler çık. Oo, ho, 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 ho. Allah. Bu boş. Bunda yemek var. Bunda da ip bir şeyler var. Zengin oldum. Sonunda. Sonunda. Ay ananı.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bayağı iyi. Bunları şöyle yapınca ham demir mi oluyor? Yok, hayır. Bu crafting table'da birleştirince oluyor herhalde. Çok tatlı yapmışlar ama ya, baksanıza. Sanki burada başka biri varmış gibi düşünsene. Şimdi başka biri şuradan çıkıp geliyor. Ne yapıyorsun lan? Diye. Ya nerede o öyle? Benim dediğime bakmayın siz. Bayağı bir dolduk. 13 elmas. Biraz daha elmas bulmak istiyorum ama artık duramayacağım <laughs> burada. Çünkü çok değişik sesler gelmeye başladı. Hani 10 dakikadır madendeyim ve bu kadar şey bulabildim. Gerçekten bayağı maden var. Hani madenden yana sıkıntı çekmezsiniz. Artık almıyorum yani şunları. Sadece demir falan alıyorum. Demir ne oldu lan? Hayır, şeydir. Demir de 64, 64, 27, 60. Bunları dönüştürmüştük. Burada da belki bir 64'lük vardır ama göremiyorum. Yani 2-3 64'lük demir topladık. Şurada da var. Birazdan yüzeye çıkacağım. Daha da bir şey kalmadı zaten buralarda. Geldim eve şimdi. Üstümü de boşalttım. Buraya da sandıkları attım. Hazırsanız gösteriyorum hasılatı. Sadece 15-20 dakikada bu kadar malzeme toplamayı başardım. 28 tane elmas. Elmas birazcık az çıktı. Olsun. Ham bakır demirimizi görüyorsunuz. 3 stack artı 1 stack normal. Hatta şurada da ham demir bloğu var. Bundan da yani 5 stack diyebilirsiniz ona. 4,5-5 stack. Kömür, işte ham çinko, apatit <laughs> bilmiyorum neyse, altın, başka neyi gösterebilirim? Kömür, kızıltaş. Bayağı bir şey topladık. Zaten kürekle elmas balta da çıkmıştı madenden. Başka da özel bir şey almadık zaten. Şunları da almışız da. Bunlar çok önemli şeyler değil. Allah, çok önemli şeyler değil. Burada önemli bir şeyler var mı? Yok. 28 tane elmasımız var. Gayet güzel. Dediğim gibi videoyu çok uzun yapmak istemiyorum. Cesur. Gel buraya. Cesur. Cesur benim sözümü dinlemiyor pek. O kimin sözünü dinleyeceğini iyi bilir ama benim sözümü dinlemiyor pek. Gel oğlum yanıma gel gel. Gel dur. Aferin sana. Bak. Kimin sözünü dinleyeceğini söyleyince geldi hemen.
Evet. Bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu çok uzun yaptıysam <laughs> kusura bakmayın. Bir dahaki bölümde artık ev yapımına başlarız. Benim için bayağı zor olacak bu ev yapımı. Muhtemelen 3-4 saatimi ev yapımına ayıracağım. Ya modlu olduğu için bayağı büyük bir ev yapmak istiyorum. Her neyse, videoyu çok uzun tutmak istemedim. Yine de uzun olduysa kusura bakmayın. Kendinize çok iyi bakın. Video benim kanala abone olursanız çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.